Evet arkadaşlar. İlk kar yağdı Kocaeli'ne. Mamba Kobra burada. Ee, videoyu çok çekemiyorum. Çok kar yağıyor. Karonk burada. Şimdi köpeklerle yine takıştılar. Oraları çekemedim arkadaşlar. Ee, Mamba'nın huyları birazcık agresifleşmeye başladığı için oh. Bu sefer şantiyenin oradan, yani depoların oradan çıktım. Buradan gideceğim. Ama felaket bir kar yağışı var. Ellerim buz tuttu ama ben <sighs> zorlu şartları severim. Şimdi bu aradan yol var mı acaba? Buradan girmem lazım benim. Buradan girelim. Yoksa öbür tarafta yine köpeklere şey yaparız ama Mamba'nın bu huyları hoşuma gitmiyor, gitmiyor arkadaşlar. Yani küçük köpeklere bile saldırmaya başladı psikopat. Hoşuma gitmiyor yani. İşte bu. İşte bu. Olay bu. Olay bu arkadaşlar. Hey maşallah be. Karonk hadi oğlum. Evet şimdi köpekler çıktı piyasaya. Bakın kaçıyorlar. Rottweiler Rottweiler var dedi adamın birisi. Köpekler kaçıyor burada. İki tane burada var. Görünüyor mu bilmiyorum. Bir tane burada var. Üç. Üç tane. Bunlar burada yeri mi bırakmışlar? Ne olmuş? Ellerim buz tuttu. Dört, beş, altı. Karonk birini tutuyor. Ya Karonk'ta bir şey olmaz da. Ha bak dönüyor işte. Aferin, aferin. Böyle olun. Mamba dönmüyor işte. Mamba dönmüyor. Bakın Mamba dönmüyor. Görebiliyorsunuz mu? Göremiyorsunuz. Aferin. Ey kamera gitti arkadaşlar. Kamera gitti. Videoya devam edemeyeceğim. Kamera gitti. Kaçanlar kovalanıyor.
Ama köpek sürüsü de fazla yani arkadaşlar. Öyle çok az bir köpek de yok. O yüzden ellerim buz tuttu. Eyvah. Elim donacak. Harbiden elim donacak. Böyle bir şey yok. Telefon da çok ıslandı ya. Gel. Kobra Paşa'ya bakın, iyice sarardı. Manyak bir şey oldu ya. Hey maşallah tosunuma ya. Arkadaşlar kamera gidik vaziyette. Ellerim donuk vaziyette. <laughs> Şu güzelliğe bakın, şu kara bakın ya. Vallahi müthiş. Benim bir tane yağmurluk, böyle eldiven, ekipmanı dizmem lazım. Gerçekten ekipmanı dizmemiz lazım. Vallahi bu nedir ya? Çok sert geldi kış. Birden geldi. Birden bastırdı. Ey maşallah. Mamba. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Hadi bu taraftan gidiyoruz, tamam. Karonk oğlum. Haydi. Şuradan koca yemiş yedik arkadaşlar az önce. Çok güzeldi. Bakın. Biz buna koca yemiş deriz. Netleştiremiyor ama. Çok müthiş. Çok felaket bir tadı var. Böyle hafif manyoş. Lan düşüyorum. Yalnız var ya. Beni bitirdiniz be. Çok yoruldum. Yalnız kar da iyi tuttu ha. Buradan aşağı mı insek biz ya? Vallahi arkadaşlar. Kış gelince burası da rahatladı. Rahatlayacak gibi hissediyorum. Köpekler çünkü ormanda kışın en azından karın ortasında durmayacak. Ee, biz de gezerken rahat rahat gezeceğiz ama karda video çekmek zor. Yani karda video çekmek zor. Gerçekten çok güzel bir kar yağışı var. Yani muhteşem. Fotoğraf dahi çekemedim yani video çekmekten. Her taraftan köpek sesi geliyor. Ya ilerlerde falan besleme alanları var arkadaşlar. Mamba! Çıldırttırma beni. Karonk neredesin lan?
Şu şu kar manzarasına bakın ya. Çok güzel. <laughs> Tabii birazcık böyle e, yan yatma şey nasıl basınca böyle biraz geçiyor. Direkt diklemesine basmadığı için biraz daha büyük görünüyor karda ayak izi. Doya doya gezince benim yanımdan ayrılmıyorsunuz, çok hoşuma gidiyor. Yani böyle arkadaşlar doya doya gezdikçe benim yanımda duruyorlar. Öbür türlü saldırıyorlar, sürekli etrafı koşturuyorlar ama böyle belli bir süre sonra şey yapıyorlar yani. Benim yanımda usul usul on numara beş yıldız. Bu kadar sarı mıydı bunlar ya? <laughs> Arkadaşlar şimdi bakalım, en çok merak ettiğim bir şey, bu soğukta bunlar şeye girecek mi? Suya girecek mi? Gölün içine girecekler mi? Çok merak ediyorum. Bu soğukta bunlar. Yavaş lan, yavaş lan, yavaş lan. Biz yavaş diyoruz da biz yavaş inebileceğiz mi buradan? Vallahi do. Tepe taklak gideriz. Bakalım suyun içine girecekler mi? Ulan helal olsun be. Kobraya bak, girdi. Abi hiç mi üşümüyorsunuz ya? Kobra girdi, mamba girmedi arkadaşlar. Kobra girdi, mamba girmedi. Ne oldu kızım? Yalnız telefonda var ya, şimşiruk oldu ha. Ben de şimşiruk oldum. Oy. Tipimi göstermek istiyorum sizlere ama nasıl göstereceğim? Şöyle mi göstereyim? Arkadaşlar şöyle gerçekten oho, felaket bir kar yağışı var. Ee, kış lazım. Kış gelmesi lazım. Şuraya, şu ağacın altına geçelim arkadaşlar. Veyahut da içeri, şu ormanın içine girelim de. Ah. Eyvah. Ah. Vallahi yıldırım yıldırım çarpmasın. Allah'ım sen koru yarabbim.
Oy, oy. Çok güzel yağıyor arkadaşlar kar ya. Gerçekten. Şuraya gideyim. Çok güzel yağıyor ya. <coughs> Hiç pek bugün kar yağışı gösteriyor muydu telefon? Hiç şey hava durumu bilmiyorum ki. Elim dondu dondu dondu. Oh. Kamera gitmiş zaten bizim. Karanlık olmuş. Ay. Bu nedir la? Uf, arkadaşlar videoyu sonlandırayım ben. Elim buz kesti. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Çok güzel bir gezi videomuz olduğunu düşünüyorum ben. Sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. <laughs> Orada şantiye, işte deponun orada adamlar şey diyor. Ya bunları bağlasana. Bir iki tane yavruyu ciyaklattılar. Mambayla karong. Kobranın zaten etliye sütlüye karıştığı yok. Vallahi abi dedim. Yapacak bir şey yok. Bir şey yapmazlar öyle o kadar. Biz buradayız. Yani ben çıkarttığım zaman onlar kaçsın yani, ne yapayım. Biz buradayken de böyle aşırı bir yara verdirmeyiz. Ben zaten mambayı sırtından tuttum, derisinden. Çok şükür öyle ee, bana falan hırlama, ısırma huyu yok da tutunca zaten durdu. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.